Akit, Ali Karahasanoğlu, terlik de değil, tuvalet terliği. Eski yıllardan bu yana siyasi tartışmalarda ceketimi assam seçilir sözünü duyduk. Odunu aday göstersem seçiliri duyduk. Sandalyeyi koysam seçiliri duyduk. Eşeği aday yapsam seçtiririm duyduk. Ama tuvalet terliği aday olsa ona oy veririm'i yeni duyuyoruz. Ceketimi assam seçilir, odunu koysam seçiliri, eşeği aday yapsam ve diğerlerini o soldan çarklı medya organları hep sağ cenahın siyasetçilerine mal etmişlerdi. Adnan Menderes söylemiş gibi takdim etmişlerdir. AK Partili isimlere onlar söylemişler gibi algı oluşturmuşlardır. Oysa bu sözlerin hepsi tam da C H P kafasıyla örtüşen sözlerdir. Niye C H P kafasıyla örtüşen sözler? Çünkü C H P'nin ilk yıllarında tek partinin katıldığı seçimlerde zaten seçmenin tercih hakkı yoktu. Bir seçim vardı ama göstermelik seçimdi. İş olsun babından seçmen gidip oy kullanıyor ama alternatif yok. C H P yönetiminin belirlediği adaylara gidip oy veriyorsunuz. Bunun adı seçim olarak size yansıtılıyor. Dolayısıyla eğer C H P yönetimi odunu aday gösterse, eşek için adayımız dese, ceketimi koyuyorum dese seçilmesi zorunlu. Farklı bir parti, ikinci bir parti aday yok çünkü. Alternatif yoksa neyi koyarsanız o seçilirdi. Dolayısıyla C H P'nin özellikle tek parti dönemine bu sözlerin yakıştığını söylemek yanlış olmasa gerek. Bunun daha ötesi de var. Tek parti döneminin kibri. Alternatif yok ki. Kimi aday gösterirsek o seçilir rahatlığı. Odunu göstersek odun seçilir bakış açısı. C H P zihniyetinin bilinçaltına yerleşmiş olmalı ki çok partili sisteme geçildikten sonra da seçilseniz bile iktidar olamazsınızdan başlayın, yüzde doksan dokuz oy da alsanız iktidar olamazsınız, istediğinizi yapamazsınız söylemiyle devam edin. Şu an halen C H P'de milletvekili olan Tuncay Özkan'ın iki bin yedi Cumhurbaşkanı seçiminde eşi başörtülü olduğu için karşı çıktıkları Abdullah Gül'e sarf ettiği seçilsen bile koltuğa oturamazsın, araban Çankaya'ya doğru giderken elektrikler kesilir, lastik patlar söylemiyle bu zihniyeti gözünüzün önünde somutlaştırın ve kararı siz verin. Ne kadar buyurgan bir tavra sahipler değil mi? Kendini beğenmiş ve devletin sahibinin kendileri olduğunu iddia eden kesimin bakış açısı değil mi bu? Dolayısıyla bu zihniyete odunu koysam seçilir mantığı daha çok yakışıyor. Ceketimi assam seçilir derken seçimin bir önemi yok demek istiyorlar. Ben kimi istersem o seçilir demiş oluyorlar.
Kazaen bizim istemediğimiz birisi seçilse bile iktidar olamaz, ülkeyi yönetemez diyorlar. Bugüne de gelelim. Seçmeni tahkir eden, kibir dolu o sözlerin aktüel politikada bugün de sahiplerinin C H P zihniyeti olduğunu, Millet İttifakı'nın ikinci büyük partisi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener üç hafta önce ifşa etmemiş miydi? Evet, Altılı Masa toplantısından çıktıktan ve iki gün sonra adayımızı açıklayacağız denildikten sonra Meral Akşener büyük bir isyanla ceketimi assam seçilirim bakış açısına, dahası ceketimi assam aday ederim dayatmasına net olarak karşı çıkmıştı. Akşener'in eski açıklamalarına baktığımızda ceketimi assam seçtiririmin bugünkü versiyonu olarak, çünkü artık ceketlerini astıklarında seçtiremiyorlar, seçtirmek değil, artık aday göstermekle yetiniyorlar. Onun için de Meral Akşener ceketimi assam aday ederim ifadesiyle o zihniyeti hem ifşa ediyor hem de toplum nezdinde mahkum ediyordu. Meral Hanım hangi tehdide maruz kaldıysa, ne şantajları kendine yapıldıysa iki gün içinde tekrar masaya oturdu. Ceketimi assam aday ederim zihniyetini o da kabul etti. Ama o bakış açısı zihinlerden kaybolmadı. Meral Hanım'ın elinden tutup Millet İttifakı'na sokmaya çalıştığı Haydar Baş'ın oğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendini ziyaretinden bir gün sonra Akşener'in kınadığı o meşhur söylemin bir başka versiyonuyla karşımıza çıktı. Soruyorlar, Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tura kalırsa ne yaparsınız? Cevap veriyor Atatürkçü sözüm ona Dindar Parti'nin genel başkanı. Sosyal medyada diyorlar ya, tuvalet terliği olsa ona basarım diye. Erdoğan'ın karşısına kim varsa onu destekleriz. Yani Hüseyin Baş diyor ki, terlik de değil, tuvalet terliği olsa, yani Tayyip Erdoğan'ın karşısındaki aday tuvalet terliği olsa. Dolayısıyla çaktırmadan Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir anlamda tuvalet terliği yerine koyarak, önemsizleştirerek, tahkir ederek tuvalet terliğini kazandıracağız diyor. Kimse bana lagaluga yapmasın. Üstü örtülü, süslü cümlelerle ama demesin, mama demesin. Tayyip Erdoğan'ın karşısında kimin aday olduğunu tüm Türkiye şu an biliyor. Hüseyin Baş, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismini anmıyor ama onun ismi yerine tuvalet terliği demiş oluyor. Ona bile oy veririz diyor. Onu bile seçtiririz diyor. Çünkü akılla hareket etmiyorlar. Çünkü mantık diye bir dertleri yok. Erdoğan'ın karşısında banka hortumcusu Cem Uzan varsa Cem Uzan'a, Murat Karayılan olsa Murat Karayılan'a, yani terör örgütünün başındaki adama, Oy vereceklerini ve seçimi kazandırmak isteyeceklerini söylüyorlar. Aslında bu tavır kendi partisinin tabanının da, daha doğrusu tanımlamayla dindar görünümlü bir grubun tümüne de tepedeki isim tarafından yapılan bir hakarettir. Ben emredersem siz tuvalet terliğini bile seçersiniz demiş oluyor. Kendi tabanına hakaret ediyor. Tabanındaki insanlardan bir yiğit de çıkıp yeter artık biz senin ne kulunuz ne de köleniz demiyor. Biz tuvalet terliğine oy verecek akılsızlar topluluğu değiliz demiyor. Bizi tuvalet terliğine oy verecek kafasızlar olarak gösteren bir adamın arkasından gidecek değiliz demiyorlar. Herkes bildiğini yapar. Ama Millet İttifakı'nın çapı işte bu. Erdoğan düşmanlığı üzerinden kurulan bir ittifak. Seçimden hemen sonra çatlayacağı kesin de seçimden önce de çatlarsa hiç şaşırmayın.